Clap, the sound of my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound of my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün oyuncak tanıtım videosu, yani toy review çekiyoruz. İlk toy review'ımız. Arkadaş, arkadaşlar burada da bir tane paketimiz var.
Pinkie Pie.
Biz bunun içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada şu paketten yansımamız geliyorsa çok özür dileriz.
Geliyor mu?
Geliyor biraz ama tam görüntü yok. Yani hemen o zaman biz Pinkie Pie'yi açalım.
Aynen arkadaşlar, biz burada açalım ikisini de.
Öncelikle hediye paketini açalım. Gösterelim. Bakalım içinde ne var acaba? Çok merak ettim ben. Sen?
Ben de. Aa, çok güzel.
Böyle mandal gibi bir şey arkadaşlar.
Evet, e, oyuncaklarımızı paketlemesini. Bir de blind bag.
My Little Pony Blind Bag.
Hemen arkadaşlar biz bunların hepsini açıp size gösterelim.
Arkadaşlar e, öncelikle şunu göstereyim. Mandalları açıyoruz şimdi. E,
Bekleyelim biraz.
arkadaşlar burada öncelikle Rainbow Dash çıktı bize. Böyle mavi ve şeffaf, çok güzel. Kartımız bu şekilde. Rainbow Dash. E, she helps her friends diyor. She helps her friends. Arkadaşların yardımına gelir mi, koşar mı, öyle bir şey anlamı. Türkçe anlamı.
Bir bakalım.
Arkada Collectibles Guy.
Şu biraz evet. Arkadaşlar burada e, hemen şöyle bir odaklayalım.
Tüm hepsi var arkadaşlar.
Fluttershy.
Durdurup isimlerini okuyabilirsiniz. Aa, burada Amethyst Star var.
Hani?
Amethyst Star'ın papa var arkadaşlar. Şurada gösteriyor.
Arkadaşlar Trix var galiba.
Amethyst Star. Ee, arkadaşlar bir de ben şey görmüşüm bir tane.
Şöyle tutalım biz. Siz onu durdurun çekin.
Arkadaşlar ben bir şey görmüştüm. Burada hmm.
Ahmet Star dedim ama.
Peach Pie. <laughs> Kuzeni falan yaparlar artık bunu. Pie çünkü sayılır. Bize böyle çok güzel ama şeffaf, bence güzel.
Bir dakika, hani sen Ahmet Star, aynen şu.
Yani bir yükselt. Bam, bir de Plum Sweet diye bir şey var. Çok bembeyaz. Arkadaşlar bize Diamond Mint'in tenine benziyor.
Şu kim? Trix.
Bence güzel. Şimdi sulu pony'mize geçelim. Ama çok küçük arkadaşlar. Görününden kesin kadar küçük.
Evet, hemen.
Pinkie Pie aldık arkadaşlar. Biz bunu bulduk.
Biz ben ilk deneyebilir miyim?
Dene bakalım. Ben de aksesuarlarını göster çıkarayım. Arkadaşlar bence bu birazcık daha
Çok güzel kayıyor.
Çok gereksiz bir şey.
Ar- ar- çok dünyanın en gereksiz şeyleri, şeylerinin top bir onundan biri arkadaşlar.
Biz de böyle yapıyoruz şimdi.
Hem böyle çok tatlı sarı bir tarak çıkıyor.
Arkadaşlar böyle.
İlk sarı tarağımız.
Aynen. Pembe bir teni var. Pembe ama çok boy, böyle pembe değil.
Oh!
Gözüktüğü kadar pembe değil öyle arkadaşlar.
Çok zor çıkıyor.
Ee, sevimli işareti balonlar. İçinde balon var.
Arkadaşlar tokası çok şirin.
Şöyle göstereyim size bir kere.
Arkadaşlar bu arada bunlardan nasıl içinde kuyruğu var anlayabilirsiniz.
Şöyle. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Saçını açalım.
Sırrımız olsun bu hepimizin.
Saçını açalım.
Kafasında su yok. Bir de şu kuyruk bölümü su ile, su ile dolu değil. Yani burayı ayırmışlar. Şöyle göstereyim. Şurada bir çizgi var.
Acaba bir demir gibi bir şey var. Açalım saçını.
Demir saçını tutuyor.
Açalım.
Saçını açalım.
Arkadaşlar ben de bu arada aksesuarını takmaya başladım. Böyle şeker gibi mavi bir tokası var. Çok şirin.
Ben hemen takayım sizin için.
Cute. Çok tatlı. Böyle sarı da bir tarağı var. Bence çok güzel. Kaçıncı tarağımız oluyor bu? Bir düşüneyim.
Bayağı oldu herhalde.
Dört, dördüncü veya beşinci falan oluyor. Bir dakika.
Siz bilmiyorsunuz onları da. Ben tarayayım size şöyle bir saçını.
Bir. Hayır, bu üçüncü tarağımız. Üçüncü.
Ama siz bilmiyorsunuz onları tabii.
Aynen.
Biz onları önceden almıştık.
Ha pardon, dördüncü.
Düzgün say bence.
<laughs> Dur. Bir, iki.
Şöyle.
Dördüncü tarağımız arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Lila Blossom'dan çıktı. Cadence ve Applejack sesinden çıktı. Ayrıca bizim gizli bir ponimiz var. Size daha göstermedik. Ondan çıktı. Sonra söyleyeceğiz. Bu ilk ama böyle sapsarı tarağımız. Çok güzel bence. Çok şirin. Pink, tam Pinkie Pie'ye yakışır bir tarak. Ayrıca çok canlı renklerle gözüküyor kamerada. Normalde o kadar canlı değil, biraz soluk.
Ama çok güzel.
Kamera kalitemiz güzel.
Evet, biraz soluk. Kamera kalitemiz çok çok güzel. Bir de biz şu an arkadaşlar kameradan çekiyoruz. <laughs>
<laughs> Ay bir şey söyledim de arkadaşlar. Çok komik.
Aynen. Ama sizle ilgili değil ve kameramızla ilgili de değil. Çok komik ayrı bir şey.
Ponilerle <laughs> alakalı bir şey. Arkadaşlar size şimdi bu komik şeyi gösteriyorum.
Merhaba. Ben de artık filmlerde, dizilerde yer alacağım.
Arkadaşlar onu filmlerde, dizilerde oynayacağız. Hemen ben gösteriyorum o komik şeyi.
<laughs>
Arkadaşlar bu poninin kaşları var. <laughs>
Arkadaşlar son olarak bu hediye oyuncağın şeyimizi gösterelim. Arkadaşlar bu ipi. Bu mandallara mesela
Arkadaşlar bu arada dipnot düşeyim hemen. Hiçbir poninin şeyi yok. Kaşı yok. Bir tek Applejack'in kaşı var.
arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an astım bunu.
Çok komik.
Evet arkadaşlar, e, bugün bizim videomuz bu kadar değildi.
Whee! Arka, ayrıca arkadaşlar görüyorsunuz kaygan olduğu için çok fazla düşüyor ve bunların ayakları birleşik, yapışık.
<laughs> Ayakları yapışık.
Yapışık ikiyiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim.
E,
Bu alışverişi Mall of İstanbul'dan yaptık arkadaşlar.
evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Bu bir, bir dakika bir dakika. Bunu Migros'tan, bunu da D N R'dan aldık.
Aynen. Bunu da başka bir yerden aldık. Bunu söylemeyelim. Hatırlamıyorum şu an.
Ben de hatırlamıyorum, çok acayip bir mağaza.
Ee, şöyle. Ee, evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Hmm.